Hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere Vestel çamaşır makinesi test moduna, servis moduna nasıl alınır onu göstereceğiz. Eko 7710CL modeli. Bu modellerin bazılarının panelleri farklı fakat kullanılan yöntem hepsinde aynı. Bakın burada sıcaklık ayar tuşu var. 60-40 derece yazıyor. Sizin makinenizde farklı yerde olabilir ama kullanacağınız tuş bu. Ayrıca burada pamuklu 90 derece var. Bu ikisi çok önemli. Sıcaklık ayar tuşuna basarken, eliniz basılıyken pamuklu 90 dereceye alıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Sıcaklık ayar tuşuna basılırken tuşa bastığınızda sıcaklık ayar tuşuna diğer tuşumuzu bir kademe çeviriyoruz. İki kademe değil. İki kademe çevirirseniz olmaz. Ve elimizi sıcaklık ayar tuşundan çekmiyoruz. Beklerken AU yazısı çıkacak. Yani muhtemelen otomatik demek istiyor. Bu sayede makinemiz test moduna girecek, servis moduna. Diğer makineler gibi düşünmeyin. Vestel'lerde servis moduna girildiğinde makine komple bütün testleri kendisi yapıyor. Kanalımızda başka markalara ait gösterdiğimiz test modlarında elimizde seçiyorduk. İşte sıkmayı, yumuşatıcı almayı, deterjan gözüne su gelmesi, kazan dönmesi vesaire. Ancak bunda öyle bir şey yok. Kendisi yapıyor. Çıkarken de programı sıfır konumuna getirerek çıkış yapıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Sıcaklık ayar tuşuna basılı tutarken pamuklu 90'a alıyoruz. Kamerayı tek elle kullandığım için biraz zorlandım tabi. Neyse, pamuklu 90 dereceye gelince ayarımız, sıcaklık ayarında elimiz basılı bekliyoruz. AU yazısı çıkınca da elimizi çekiyoruz. Sonrasında makine devam edecek. Bir hata, bir problem varsa ekranda bunu gösterecektir. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.